Okan şu tarafa geç. Traktörün önünden geç, bu tarafa geç. Şimdi <laughs> Türkiye'nin en sempatik ablasının yanına gideceğim. Şöyle ezmeden.
Çiftçinin hali böyle işte.
Gel gel. Evet, çiftçi köylü milletin efendisidir. Anne!
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Tütün ekiyorum.
Allah Allah. Kaç yıldır böyle çalışıyorsun?
Annemden doğdu doğalı çalışıyorum böyle.
Annenden ne zaman doğdun?
Ne bileyim ki ne zaman doğdu.
Nasıl bilmiyorsun? elli var mı yaş?
Ne ellisi yavrum, altmış altı yaşındayım.
altmış altı yıldır böyle çalışıyor mu?
Böyle çalışıyorsun işte yavrum.
Allah nazardan saklasın. Parayı ne yapıyorsun?
Amin. Paraları pange koyuyorsun. Ya, yavrulama veriyorsun.
Nereye? Şöyle bir güzelliğini görelim. Şöyle bir kameraya bak, kameraya. Şöyle bir kameraya bak. Ne yapıyorsun ne?
<laughs>
Bankaya koyuyorsun.
Nerede yavrum, karnımızı ancak doyuruyoruz be. Laf, laflarım şakası.
Tarla kimin?
Tarla icat.
İcat. Sen ne yapıyorsun? Yevmiye.
Gömme.
Ne kadar yevmiye?
Gö, gömme değil yavrum benim. Aha evlatım. Ha.
Evet, bırak. Ne oldu şimdi?
Ana tarla aha dönü, dönüş yapacağız.
Tarlam bitti. Stop. Dönüş yapacaksın. Sen kaldın, herkes kalktı.
Herkes kalktı. Ben işte koca karı gelini kaybettim yavrum.
Allah Allah. E ne yapıyorsun şimdi, mahsulleri de mi alacaksın?
Tabii canım.
Ha şimdi ne yapıyorsun? Bir dakika ya, artanlar öyle mi?
E bunlar da artanlar tabii.
Abo anne sen ne yaptın şimdi? Anlamadım mevzuyu ben.
Benim dedin yavrum.
He, sana dedim.
Ben de çalışıyorum.
Hayır şimdi makinenin atmadıklarını mı atıyorsun? Ne yaptın?
Ha, yozgun dikiyorum ben de.
Ha.
Dikilmedik yerleri yavrum.
Dikilmedik yerlere. Nerede var burada dikilmedik?
Arada kalıyorlar bak boşlukta.
Ha burada var. Dik bakalım anne nasıl dikiyor. Ayşegül dön sen. Sen dik bakayım anne. Değerli dostlar görüyor musunuz? Bak. Şu elleri bir göster. Bak gel. Kerem gel. Bak. Bu emek işte. Bak bu el öpülür. Bu el öpülür. Anla konulur. Doğru mu?
Sağ ol yavrum, sağ ol.
He?
Allah razı olsun. Ne yapam yavrum, böyle çalışıyoruz işte.
Allah razı olsun.
Çalışmayınca ekmek yok. Benim evlatım bu, oğlum ben bu. Da oğluma geldim.
E, tarla sahibi. Aa, bir dakika. Kendi malını ekiyorsun.
Tabii.
Ya seni gidi seni. Bu tarlalar senin mi yoksa?
Yok yavrum, ecar.
Ecar ama oğlunun işte, almışsınız ekiyorsunuz.
Ha, aldık ekiyoruz.
O ne mutlu sana. Bir de bana yevmiye diyorsun değil mi?
Ay yövmiye
He?
Yevmiye diyor değil mi?
Hmm. Yövmiye olur mu evladıma?
Abi ne yaptın?
Vallahi görüyorsun.
Dur bakayım ne yaptın ne?
Çilemizi görüyorsun işte.
Ne yapıyorsun?
Tütün suluyorum tütün.
Şöyle oh suluyorsun.
Evet.
Sulamadan olmaz mı?
Olmaz.
Anında ekimden hemen sonra canlı canlı mı abi?
Tabii canlı canlı. Bunlar Erdoğan'ın zahmetleri abi.
Dayı kolay gelsin.
Efendim, sabah olasın.
Ne yapıyorsun?
Ne yapalım, tütün dikiyoruz ya.
Evet dikiyorsun, ne yapıyorsun? Sulamacı abiye yardım ediyorsun.
Evet.
Hortumu taşıyorum diyorsun.
Tabii. Seni beni uzaktaki dumanı, gemideki yelkeni, dağlardaki dikeni, olup biteni, askerlikte hasretlik çekeni, sofradaki tuzunu, gökteki yıldızı, kemenin sazını, ördeğinin kızını, yaratan ulu tanrıdan dilerim. Sakın adresimi kimseye söyleme. Adresim şudur, dağıldı toplanmaz tümeni. Gitti gelmez alayı, vızıldayan taburu, serkeşler takımı, zerhoşlar bölüğü, tek yıl kumandası, tim onbaşısı. Arkadaşım tahsilimi sorarsan ilkokulun kapısından girdim, penceresinden çıktım.
Yeter be arkadaşım, ben de senden bıktım. Bu nasıl bir çene be? Ha? Bu nasıl bir çene?
Ya ya.
Hayvanların üstünde dolaşırken.
<laughs> Muzaffer Kocabacak.
İsmin ne abi? Var mı böyle Muzaffer Kocabacak gibi bir çene?
Evet.
Vay abicim benim Muzaffer abim be. Yaş kaç Muzaffer abi?
yetmiş iki.
yetmiş iki yaşındasın değerli Muzaffer abi.
Evet.
Ekiyorsun.
Evet.
Ekerim diyorsun.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.